Kırmızı hat devreye girdi değerli izleyenler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya lideri Putin iki hafta sonra bir kez daha telefonda görüştü. Gündemlerinde öncelik Ukrayna krizinin aşılmasıydı. Erdoğan Putin'i savaşın uzaması riskleri arttırır diyerek uyardı.
Rusya'yı izole etmenin maliyeti hakkında ne düşünüyorsunuz? Maliyeti sınırsız olur.
Endonezya'da A B D Başkanı ile buluşmuş, G yirmi zirvesine katılmayan Rus liderle randevulaşmıştı Cumhurbaşkanı. Kritik görüşme gerçekleşti. Erdoğan'la Putin sıcak gelişmeleri kırmızı hattan değerlendirdi. Ukrayna Savaşı'nın uzaması riskleri arttırır dedi, diplomatik görüşmeler canlandırılmalı tavsiyesini iletti Putin'e. Rus ve Amerikan istihbarat başkanlarının Türkiye temasının sahada kontrolsüz bir tırmanmanın önüne geçmesi bakımından önemine işaret etti.
Akkuyu'nun belirlenen zamanda bitirilmesi çok çok büyük önem arz ediyor.
Ve ikili ilişkiler, Putin'in Türkiye'de doğalgaz merkezi kurulması teklifinden memnuniyetini vurguladı Erdoğan. Putin'e İstanbul'daki terör saldırısı sonrası taziye dilekleri için de teşekkür etti.